Gömlek yakasını nasıl dikiyorum onu göstereyim. Ben şöyle bir yaka hazırladım. Zaten kalıpta vardı. Bu şekilde buna yalancı gömlek yakası diyorlar. Yani ayaksız olduğu için aslında ayaksız yaka olarak da geçiyor. Bunu kullanacağım. Şimdi bu yakanın orta noktasını buldum. Aynı zamanda bedenin de arka orta noktasını buluyorum. Ve bu şekilde yerleştiriyorum. Bu kısımdan, yani bu gömlek gömleğin pat kısmından şöyle bir santim dikiş payına bırakıyorum. O şekilde iğneliyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde bir santim dikiş payını bırakıp iğneliyorum. İğneledikten sonra diğer yaka parçasını, bu da telasız olan yaka parça, yine bunun da orta noktasını buluyorum. Aynı şekilde orta noktasını buldum ve kumaşıma şu şekilde yerleştiriyorum. Bu da yaka parçasıydı. Yaka parçası bu ve diğer yaka parçası düz yüzü düzüne bakacak şekilde. Arada da bedenin yakası olacak şekilde, yani üç parça, bir, iki, üç parça birlikte olacak şekilde yerleştiriyorum. Bütün çevre boyunca iğneleyeceğim. Ve iğnelediğim yerler boyunca dikiyorum. Yani diktikten sonra bu şekilde gözükecek. Şöyle gözükecek. Diktikten sonra beraber dikelim. Şimdi bakın şurada bir dikiş payı vardı. Buradan şuraya kadar dikiyorum yine. Şöyle dikelim. Şöyle bir santim kala bıraktım burayı. Çünkü şuradan devam edeceğim dikmeye. Böyle çeviriyorum. Sonrasında şöyle gidebildiğim yere kadar yaka parçasını dikiyorum.
Şu kısımda bir açıklık bırakacağım. Çünkü buradan yakayı tekrardan çevirme işlemi yapacağım. O yüzden şu an sabitliyorum dikişimi. Dikişimi sabitledim. Bu tarafa dikmiştim. Az önce burada böyle, yani bu tarafa dikmiştim. Şimdi diğer taraf, yani yakanın diğer tarafını dikeceğim. Şurada açıklık vardı. Yine aynı şekilde bu ikisi düz düzü düzüne gidecek şekilde yerleştiriyorum. Sonra buradan dikmeye başlıyorum. Yine aynı şekilde burada bir santim bırakıyorum. Çünkü şöyle döndürüp dikeceğim. Biraz daha dikip sonra bırakacağım sabitleyip. Gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Çok az bir şey daha dikebilirim. Sabitledim. Şimdi yakamı döndürüyorum. Çekiyorum böyle. Zaten yaka kendisi çıkmış oluyor. Gerçekten çok basit ve, e, çok da güzel bir yaka, gömlek yaka dikimi oluyor. Bu açıklığı da şu şekilde bütün kenarlardan çima dikişi giderek kapatıyorum. Yani yakanın her tarafından çima dikişi giderek kapatacağım. Yaka böyle gözükecek. Şu şekilde. Yalancı demenin sebebi, yani ayaksız olmasının sebebi, normalde burada ayak oluyor. Ama tabii, e, iki türlü de kullanılabiliyor gömlek olduğu için. Şu şekilde uçlarını da düzelttikten sonra çok güzel bir gömlek yakası olacak inşallah. İçten ve dıştan şu şekilde gözüküyor. İçi de tertemiz oldu. Ütüsüz olmasına rağmen harika olmadı mı sizce de? Gerçekten tertemiz bir yaka takımı oldu. Yani çok basit oldu hem de. Siz de böyle deneyebilirsiniz.